Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. Bugün telefonumuzu iOS 26 sürümünden iOS 18.5 sürümüne geri düşüreceğiz arkadaşlar. Ve bunları yaparken bir Mac bilgisayar kullanacağız. Daha öncesinde bununla ilgili bir video paylaşmıştım. Windows bilgisayarlar için paylaşmıştım. Ancak çoğu kişi Mac'te de yapmamı istemişler. Şimdi de sizlerle beraber Mac'te nasıl yapılıyormuş yakından bir bakacağız. Eğer bir Mac bilgisayarınız yoksa, Windows bir bilgisayarınız varsa onun da açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Gidip o videoyu izleyip Windows bilgisayarlarla da bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi hemen hızlıca videoya geçiyoruz. Öncelikle herhangi bir tarayıcıyı açıyoruz ve buradan IPSW yani IPSW yazıp arattırıyoruz. Daha sonra şu en üstte bulunan siteye giriyoruz ve buradan iPhone'u seçiyoruz. Bakın burada yazılımımızı indirmemiz gerekiyor. Çünkü eğer ki yazılımı indirmezsek biraz sonraki yapacağımız işlemlerde tekrardan iOS 26'yı kurmaya çalışacak. Hemen buradan telefonumuzun modelini bulmaya çalışıyoruz. Bakın burada bütün modeller var. iPhone 11'i seçiyoruz. Daha sonra bakın gördünüz mü burada iOS 18.5 var. Bu alt tarafta başka sürümler de var ama onları yükleyemiyoruz. Şimdi hemen bunu indir diyoruz. İndirme işlemleri bittikten sonra da işlemlere devam ediyoruz. Evet, indirme işlemleri bitti. Masaüstüme şöyle dosyamı indirdim. Şimdi hemen bilgisayarımızı telefonumuza bağlamamız gerekiyor. Bağlantı işlemlerini yapıyorum hemen hızlıca. Şu şekilde. Eğer telefonda güven yazısı gelecekse bakın ilk önce bir tuş kilidini açın. Güven yazısı varsa buradan güvene mutlaka tıklayın. Aksi takdirde telefonunuzu görmeyecektir. Şu anda telefonum bu şekilde duruyor. Şöyle bir koyalım şuraya. Bu şekilde duruyor telefonum. Daha sonrasında bakın ekranda hemen bir uyarı geldi. Diyor ki bir yazılım güncellemesi gerekiyor diyor. Bu tabii ki Mac ile alakalı bir durum. Eğer sizde güncelse güncelleyebilirsiniz. Ben bunu şimdi değil diyorum. Gerek yok çünkü şu anda güncellemeye. Daha sonrasında Finder'a giriyoruz. Finder'da bakın bu sol tarafta telefonumuzu bize gösteriyor. Bir kere tıklıyoruz. Buna tıkladıktan sonra biraz beklediğimiz zaman bakın gördüğünüz gibi telefonumuzu burada gösterdi. Şimdi yapmamız gereken en önemli kısma geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada iPhone'a geri yükle kısmı var. Buraya direkt olarak tıklarsanız telefonunuzu sıfırlar ve tekrardan iOS 26'yı kurar telefonunuza. Ancak buraya tıklarken Options tuşuna basılı tutuyoruz ve öyle tıklıyoruz. Böyle olduğu zaman bize diyor ki hangi dosyayı kurmamı istiyorsun? Hangi dosyayla geri yüklememi istiyorsun diyor. Ve hemen buradan bizim dosyamızı bulmamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi burada dosyamız karşımıza çıktı. Bunu aç diyoruz. Daha sonrasında buradan geri yükle diyoruz. Ve geri yükleme işlemleri başlıyor. Bu aşamadan sonra tamamen her şeyi Mac'iniz yapacak. Siz hiçbir şey yapmayacaksınız. Yaklaşık 20 dakikalık bir süreden sonra her şey hazır bir şekilde telefonunuz Hello ekranında açılmış olacak. Şimdi birazcık bekliyoruz. Evet, şu anda yazılımımız geri yüklenmeye başladı arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi ekranda da bir Apple logosu, Apple logosunun altında da bir bar çıktı. O bar bir kere baştan sona kadar dolacak. Dolduktan sonra tekrardan bir kapanıp açılacak cihazımız ve tekrar o bar bir kere daha çıkacak.
Tekrar dolduğu zaman artık telefonumuz hazır hale gelecek. Hello ekranında bizlere merhaba diyecek. Bu işlemleri yaparken Bul'u kapatın telefonunuzda. Ben de kapalı olduğu için uyarı vermedi. Ancak Mac bilgisayarlarda mutlaka ama mutlaka Bul'u kapatmanızı istiyor. Çünkü daha sonrasında sorunlar yaşamanızı istemiyor arkadaşlar. Bul'u kapattıktan sonra hemen bu işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi birazcık daha bekleyelim ve işlemler bitince devam edelim. Evet, şimdi bilgisayarımız uyarı verdi, İşlem tamamlandığına dair. Şimdi telefonumuza tekrardan bir elma logosu geldi. Az önce size söylediğim gibi bu elma logosunun altında bir bar çıkacak. Bu bar dolduktan sonra da işlemler başarılı bir şekilde tamamlanacak. Biraz bekliyoruz ve daha sonrasında devam ediyoruz. Evet, şimdi ikinci barımız da doldu ve kurulumumuz tamamlandı. Gördüğünüz gibi artık kurulum ekranında telefonumuz açıldı. Şimdi hızlıca kuruyorum ve daha sonrasında videoya devam ediyoruz. Evet, kurulumumuzu tamamladık ve artık iOS 18.5'e geri dönmüş olduk. Siz de eğer iOS 18.5'e geri dönmek istiyorsanız bu videoda gördüğünüz adımlarla bu işlemleri gerçekleştirerek tekrardan geri dönüşünüzü sağlayabilirsiniz. Ancak şunu unutmayın ki eğer iOS 18'de bir yedek almadıysanız bütün verileriniz silinecektir. Eğer ki iOS 18'de bir yedek aldıysanız iCloud'unuza giriş yaptığınız zaman yedekten geri yükleme seçeneğini telefonu sizlere sunacak. Oradan geri yükle diyeceksiniz. Yedeğinizin büyüklüğüne bağlı olarak birkaç saat sürebilir bu işlem. Ancak işin sonunda bütün verileriniz tekrardan geri gelmiş olacak. iOS 26'da yedekleme yaptıysanız, iOS 18'de yedekleme yapmadıysanız maalesef ki oradan güncellemeyi geri yükle yapamıyorsunuz arkadaşlar. Size tekrardan iOS 26'ya geçmenizi öneriyor. Aksi takdirde o yedeklerinizi geri kuramıyorsunuz. Ama yine de aldığınız bütün fotoğraflar, iOS 26'da aldığınız, yedeğe aldığınız bütün fotoğraflar, notlar, kişiler vesaire vesaire bu tip verilerinizin hepsi tekrardan yedekten kur demeyip normal kurulum yapsanız dahi geri geliyor. Ama bütün uygulamaları tekrar indirmeniz gerekiyor. Bütün uygulamaları tekrardan giriş yapmanız gerekiyor. Böyle bir dezavantajı bulunuyor. Yine de hiç yoktan iyidir. Fotoğraflarınız geri gelmiş oluyor, notlarınız geri gelmiş oluyor, takvimleriniz, işte kişileriniz hepsi geri gelmiş oluyor. Evet, bu videoyu beğenseniz beğen butonuna basmayı, arkadaşlarınıza göndermeyi ve hala bana abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.